Almanya'da ilk kez göçmen kökenli bir isim, ülkenin iç istihbarat teşkilatı Anayasayı Koruma'nın başına geçiyor. Türk kökenli Sinan Selen'in başkan olarak atanması konusunda Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti uzlaşmaya vardı. İçişleri Bakanı Aleksander Dobrindt'in atamayı önümüzdeki günlerde resmen duyurması, ardından Bakanlar Kurulu'nda onaylanması bekleniyor. Sinan Selen, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdu. dört yaşında ailesiyle birlikte Almanya'ya göç etti ve Köln'de büyüdü. Köln Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı, polis hukuku ve idare hukuku alanlarında uzmanlaştı. Kariyerine iki bin yılında Federal Emniyet Teşkilatı'nda başlayan Selen, Devlet Güvenliği Biriminde siyasi suçlar, terör suçları ve casusluk alanında görev yaptı. Bu dönemde Almanya'nın eski Başbakanı Gerhard Schröder'in güvenliğinden sorumlu ekipte de yer aldı. Uluslararası terörizm uzmanı olarak öne çıkan Selen, Amerika Birleşik Devletleri'nde on bir Eylül saldırılarının ardından Hamburg bağlantılarını soruşturan özel komisyonda görev aldı. iki bin altı yılında Köln ve Koblenz'de trenlere yerleştirilen bombaların bulunmasının ardından yürütülen operasyonu başarıyla yönetti. Bu başarı onun İçişleri Bakanlığı'na geçişinin önünü açtı. Wolfgang Schäuble döneminde bakanlıkta terörle mücadele ve uluslararası işbirliği konularında önemli görevler üstlendi. Daha sonra Federal Sınır Polisi'nde sınır ötesi suçlarla ve kaçakçılıkla mücadele çalışmalarına liderlik etti. iki bin on birde Kamu Güvenliği Biriminin başına getirildi. Selen, yirmi bir Ocak iki bin on dokuzdan bu yana Anayasayı Koruma Teşkilatı'nda başkan yardımcısı olarak görev yapıyordu. Şimdi ise tarihe geçerek kurumun başkanı oluyor. Bu atama, Almanya'da güvenlikle ilgili bir devlet kurumunun en üst yönetiminde göçmen kökenli bir kişinin ilk kez göreve gelmesi açısından tarihi bir adım olarak değerlendiriliyor.